İşcebi indir, işini cepte bitir.
İstanbul'un gözbebeği Taksim'deyiz. İnternet alışkanlıkları ile ilgili birazcık laflayalım dedik. E hadi o zaman. Bankacılık işlemleri yapıyor musunuz?
Tabii ki yapıyorum.
Herkes gibi yapıyorum.
Hangi işlemleri yapıyorsunuz?
Havale, EFT,
Maaşımı çekiyorum.
Ailemden para alıyorum genelde.
Peki hangi bankayla çalışıyorsunuz?
İş bankasıyla çalışıyorum.
İş Bankası'yla.
Akıllı telefonunuz var mı?
Var tabii ki.
Kullanmayan kaldı mı? <laughs>
Hiç elimden düşürmüyorum.
Hangi özelliklerini kullanıyorsunuz?
Sosyal medyada takılıyorum genelde.
WhatsApp, Facebook.
Torunumla sık sık mesajlaşıyorum.
Akıllı telefonunuzdan bankacılık işlemleri yapıyor musunuz?
Yapmıyorum.
Evet, gerçekleştiriyorum. İşcep kullanıyorum.
Cep telefonumdan yapmıyorum. Bankaya bizzat kendim gidip geliyorum.
Neden yapmıyorsunuz?
O işler zor geliyor.
Alışkanlık, eski yöntem.
Bankacılık işlemlerinizin birçoğunu mevcut akıllı telefonunuza indireceğiniz İşcep uygulamasıyla yapabileceğinizi biliyor muydunuz?
Gerçekten mi? Süpermiş.
Mükemmel.
Cep telefonunuza yükleyeceğiniz İşcep uygulamasıyla hesap bilgilerinize kolayca ulaşabilir, avantajlı fiyat ve oranlarla işlemlerinizi hızlı, güvenli ve kolayca yapabilirsiniz. Fatura ödeme, kredi kartı, para aktarma gibi işlemlerinizi ve çok daha fazlasını İşcep'te yapabilirsiniz.
İşcebi indir, işini cepte bitir.